Her şeyin bir dili vardır. Ağaçlar, rüzgâr, dağlar, okyanuslar. Ve her şey Allah'ı tesbih eder. Biz duymasak da, anlamasak da. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçek açıkça beyan edilir. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar O'nu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz onların tesbihini anlamazsınız. İsra kırk dört. Bugün ilahi frekansların ve evrendeki varlıkların Allah'ı olan zikrinin hikmetini birlikte idrak edeceğiz. Bölüm bir. İlahi frekanslar ve evrenin titreşimi. Her şey belirli bir frekansta titreşir. Sesler, renkler, hatta düşüncelerimiz bile. Tasavvufta bu titreşimler ilahi ahenk olarak anılır. Evrenin her zerresi Yaratan'ın buyruğuyla varlığını sürdürür. Hazreti Mevlana der ki, her şey ondan gelir ve ona döner. Dağlar, taşlar, toprak bile onu zikreder. Modern bilimde bu gerçeği destekler. Schumann rezonansı olarak bilinen frekans, dünyanın kalp atışı gibidir. Ve ilginçtir ki bu titreşim insanların derin meditasyon sırasındaki beyin dalgalarıyla aynı frekanstadır. Bölüm iki. Varlıkların zikri. Dağlar, ağaçlar, denizler, hayvanlar, her biri Allah'ın bir ayetidir ve her şeyin kendine özgü bir zikri vardır. Kur'an-ı Kerim'de, görmedin mi ki Allah'a göklerde ve yerde olanlar kanat çırpıp sıra sıra uçan kuşlar da tesbih ederler. Nur kırk bir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Uhud Dağı'na doğru yürüdüğünde şöyle buyurdu. Bu bizi seven bir dağ ve biz de onu severiz. Demek ki dağlar dahi sevgiyi bilir, hisseder ve zikreder. Büyük Hak dostu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin şu kıssası, bitkiler aleminin de zikrullah ile meşgul bulunduklarını ne güzel ifade eder.
Bir gün Üftade Hazretleri müritleriyle beraber bir kır sohbetine çıkmıştı. Emri üzerine bütün dervişler kırın en güzel yerlerini dolaşarak hocalarına birer demet çiçek getirdiler. Ancak Kadı Mahmud Efendi'nin elinde sapı kırılmış, solgun bir çiçek vardı sadece. Diğerlerinin ellerindekileri neşeyle hocalarına takdiminden sonra Kadı Mahmud boynunu bükerek bu kırık ve solmuş çiçeği Üftade Hazretlerine takdim etti. Üftade Hazretleri diğer müridanın meraklı bakışları arasında sordu. Evladım Mahmud, herkes demet demet çiçek getirdikleri halde sen niçin sapı kırık solgun bir çiçek getirdin? Kadı Mahmud edeple başını önüne indirerek cevap verdi. Efendim, size ne takdim etsem azdır. Ancak hangi çiçeği koparmak için elimi uzattıysam onu Allah Allah diyerek Rabbini zikreder bir halde buldum. Gönlüm onların bu zikirlerine mani olmaya razı gelmedi. Çaresiz ben de elimdeki zikrine devam edemeyen şu çiçeği getirmek zorunda kaldım. Rabbimiz ayetlerinde gafilleri uyandırmakta. Yarattığı her şeyin kendisini tanıdığını ve bizim idrakimiz dışında bir hal lisanı ile Halık'ını zikrettiğini bildirmektedir. Mahlukatın zikrini işitebilmek ancak ibadet, zikir, tesbih ve samimi bir kulluk hayatı neticesinde gönlün saf hale gelmesi ve böylece gaflet perdelerinin kalkıp hakikat alemine vakıf olmasıyla mümkündür. Yunus Emre Hazretlerinin sarı çiçekle sohbeti de bu kabildendir. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Bölüm üç. Zikrin insan üzerindeki etkisi. Zikir sadece dil ile edilen bir ibadet değil. O, ruhu sarmalayan bir frekanstır.
Allah Allah Hazreti Ahmed Haktır Muhammed, cümleye rahmet efendim aşk meydanında.
Cümleye rahmet efendim aşk meydanında.
Bilim adamları, zikir kelimesinin beyindeki stres seviyelerini düşürdüğünü ve huzuru arttırdığını ortaya koymuştur. Tasavvufta dendiği gibi, Allah'ı zikretmek ruhun gıdasıdır. Kalbin zikri ruhun huzurudur. Zikir, insanın iç dünyasında bir dönüşüm başlatır. Düzenli zikir yapan insanların daha huzurlu, sabırlı ve bilinçli oldukları gözlemlenmiştir. Günlük hayatta maruz kaldığımız negatif enerjiler zikirle temizlenir ve insanın kalbi nurlanır. Beyin dalgaları üzerinde yapılan E E G ölçümleri, zikir esnasında beyin dalgalarının alfa ve teta seviyesine geçtiğini göstermektedir. Bu seviyeler derin huzur, farkındalık ve yüksek bilinç durumu ile ilişkilidir. Ayrıca İbn Arabi'ye göre zikir, insanın hakikatiyle buluşma kapısıdır. Kendi özüne yönelen insan Allah'ın nuru ile aydınlanır. Tasavvuf ehli zikri sadece dil ile değil, kalp ve ruh ile yapmayı tavsiye etmiştir. Nefsini sustur, kalbini dinle derler. Çünkü gerçek zikir sadece sesli tekrardan ibaret değildir. İnsanın varlığıyla Allah'ı anmasıdır. Sonuç. Ve böylece tıpkı bir su damlasının okyanusa karışması gibi biz de onun zikriyle huzura ereriz. Göklerde, yerde, denizlerin derinliklerinde bile her şey Allah'ı zikreder. Ve bizler de bu zikre ortak olmalıyız. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber.